Kimse bize burada şunu şunu yaptın, şunu şunu yapıyorsun diyemez kardeşim. Diyebilir mi patron?
Bugün otuz Mayıs. Bugün Cemre ile Cellat ayrıldı. Aynen kardeşim. Bana koyayım, seni engelliyorum.
Sen dün gece İstanbul'un fethi olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyor. O kadar gerizekalı. yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üçte İstanbul'un fethini bilmeyen gerizekalı bugün Cemre ile Cemre ile Cellat'ın ayrıldığı günü biliyor.
Ee, kardeşim bakın.
Allah sizin belanızı versin. İnşallah. Gerizekalılar.
Ben alayınıza cevap veririm. Ahmet Yaren alayınıza cevap veririm. Hiçbir sıkıntı yok.
Bu, bu adam
Ama yapmayın kardeşim, yapmayın.
bu,
Abilerim, kardeşlerim yapmayın.
bu adam benim manevi kardeşim.
Ee, ben Rıdvan abi konusunda şöyle bir şey söyleyeyim. Gördüm. Son derece yanlış bir davranış ama zaten orada bilincinin yerinde olduğunu düşünmüyorum. Ki değilmiş de zaten. Yani yayında söylemek istemiyorum ama birazcık hani şeymiş yani. O yüzden bilinçli olarak kurulmamış cümlelermiş. Gerekli kişilerle gerekli şeyi de konuştum zaten. Haberiniz olsun. İçinizde rahat olsun. Çok da ciddiye almayın.
Rıdvan abi Cemcel'lere küfür mü etti? Nasıl ya? Nasıl bir küfür? Ne dedi? Rıdvan abi size küfür mü etti? Beddua mı etti? <laughs> Şikayet ediyorlar çocuklarım. Rıdvan abinin hemen yanına gidiyorum şimdi. Hemen binip gidiyorum. Şu an yayında gideyim mi? Sen nasıl benim çocuklarımı öyle dersin Rıdvan abicim? Orta parmak mı çek? Ay tövbe tövbe. Başkası olsa bu kadar şey davranmam da. Rıdvan abi niye çocuklara orta parmak çekiyorsun? Bela mı okudu? Hayır. Olay kötü bir olay. Yani aslında şey yapılmaması gereken bir olay ama ben Rıdvan abiyi tanıyorum ya. Olay, olaya şey yapmıyorum. Olaya gülmüyorum oğlum. Ayıp ayıp da. Bilmiyorum olayı. O yüzden şey yapıyorum. Tep, tepki ve tepkim bu yani şu an. Olayı bilmediğim için tepki veremiyorum yani. Galiba Rıdvan abi kola içmiş olabilir mi kola? Ama bir tane bir tane derim. Ne ne dediğini soruyorum. Küfür işte ya, Allah Allah. He. Sorarım.
Allah Allah. Neyse ben ona yayından sonra sorayım. Abi ne yaptın, niye yaptın diye. Ne dedin dediğim. Siz söylemiyorsunuz çünkü. Orta parmak çekti. Ayıp bence ama bir göreyim bakayım. Rıdvan abi engellendi. otuz Mayıs'ımıza küfür etti. Oğlum nereden nasıl açılıyor bu olay? Neyse ben sorayım.